Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün derbi özel videosuyla karşınızdayız. Yanımda Berk Babaç var. Demin omzunda bir şeyler yapıyordu. <laughs> Hoş geldin kanka sen de.
Sinek vardı, sineğe bakıyordum. Hoş bulduk.
<laughs> Ee, derbi özelden önce Göztepe videosu da bu videodan hemen iki gün sonra gelecek en geç. Onu da haber vereyim bekleyenler için. Bunu da derbinin gününün gündüzü çekiyoruz işte. Ee, formalar klasik formalar olacak. Bakacağım. Evet, ben oyuncu yine değiştirmem ama sorun değil. Ben böyle oynayacağım kanka. Umurumda değil.
Oyuncu nasıl yani, şimdi giremiyor musun o ko- oyuncu alda mesela?
Gidebiliyorum. Oyuncu değişmiyor.
Hmm. Ben de değişiyor. Ben <laughs> taktik yapıyorum.
Ben yap kanka taktiğini. Sorun değil. Ben düz artık Fener'in kendi görmek istediği kadroyu yapayım. İ- İnşallah ikinci yarı değiştirebilirim. Onlar yedekte en azından. İrfan Can'ı da koymuşlar yedeğe. Her ne kadar orada tutmak istemesem de ben hazırım. Çünkü hiçbir şey yapamıyorum.
Ben
Hazırım o yüzden. <coughs>
işi yaptık. Sol kanat, sol kanat oyuncumuz sağ
Sesin kasıyor biraz. Niye öyle? İnternet bir şey öyle.
neyse o yok burada şu anda. Onu kullanıyorum.
Ha, şu an düzeldi ses.
Yok. e, Benim sesim şu an kendi gerçek hayatta da kasıyordum az önce. O yüzden.
Ha, sana, sana da kasıyor. <laughs> O yüzden öyle bana da kasma gelmiş. Çok iyi. O zaman frekanslarınızla oynamayın arkadaşlar.
Neyse ben e, başlıyorum. Çok şimdi
Ses kasması <laughs> Berk'in gerçek hayatında kasmış.
o, o anda bir sesim kasıldı gerçekten.
Evet. Onu ben de anlamadım. Bu arada umarım Berk'in yüzü e, düzgün duruyordu Discord'u. Çünkü yan ekrana koydum sırf düzgün dursun diye. Arkadaşlar coşkuyu bırakalım şimdi. E, kazandıktan sonra sevineceğiz. Böyle yok. Böyle olmaz.
<laughs> Bunu geçmeyelim bu- kanka. Sen geçtin galiba ama atmosfere <laughs> gözüksün.
Ha ha evet, ben yanlışta geçtim, sen geçme. Fenerbahçe Ülker Stadyumunu görelim orijinal. Geçti mi lan?
Gördük göreceğimiz herhalde. Yok geçmedi, kendi bitti.
Evet, tamam. Koreografi vardı da. Evet, Szymański.
Onu göstermediler ayıp olur diye.
Başladı. Osterwalde. Bu arada formadan çekime direkt faul bir offside mi lan? Allah seni kahretsin.
Offside.
Formadan çekime direkt sarı kart gördüm ben Göztepe kariyerde, biliyor musun?
Yukarı.
Çok saçma ya.
Ha.
Hafif dokundum adama formadan. Tam da çekmedim. Durup durup sarı kart veriyordu oy- oyunu durup. Onu biraz abartmışlar faul olayını. Eğer burada da yaşarsak benzerini.
Her şey sarı kart veriyorlar. Mavi kart orayı normal şeyde geldi mi? Sadece Rush modunda mı?
Yo. Uğraş modunda var zannediyorum sadece.
İnşallah öyledir. <laughs> Komik olur çünkü. Düşünsene beş kişi kaldım böyle, herkes bir dakika. <laughs> Şöyle.
Bu arada Osimhen tehlikeli atak.
Oo, bu arada güzel atak. Osimhen'le durdurulamayan reis.
Sevinci var mı bakalım? Özel sevinci var mı bunun? Basıyorum tuşa ama bakalım yapacak mı bir şey?
Bu arada X tuşuyla çalışmıyor ya.
Yapmadı.
Evet, X, şey pas tuşuyla sevinç yapmıyor artık. Onu ben de fark ettim.
Niye yapmıyor acaba? Neyse.
Ee, kare şey orta tuşu falan onlarla şey yaparız.
Bu arada gerçek hayatta ben Fenerliyim aslında gerçek hayatta. Batu şu an Fener'le oynuyor. Hani iç sah- ev sahibi diye. Video çekiyor diye.
Evet arkadaşlar. Berk'e de çekeceğiz. Berk'in videosunda da ben Galatasaraylı hocam. Garip şeyler olacak.
Evet. Ve bir Fenerli olarak söylemem gerekirse şu an Osimhen'in bir dakika beşte gol atması olabilecek en kötü şey galiba derbide Fenerbahçe için. Ee,
Sakin ol diyor taraftarlar. Taraftarlara daha doğrusu.
o klas hareket.
Şöyle bir ah! Oosterwolde ne yaptın? Bütün planımı için ettin.
Oosterwolde.
Ki onun ne işi var o kafa vuruşunda? Başka adam olsa
Oosterwolde miydi? Ben onu Nesri falan zannettim. Bir, çok dikkat etmedim.
Nesli'yi alamadım.
Bu arada boşluk var.
<laughs> Nesli'yi alamadım. Onu şey etme. Oo bir dakika. Oo bir dakika, ne oluyor? Aç yok, aç yok, aç yok. Hop hop hop. Livakovic'ten Mert Günok pası denemesi. <laughs> Bak şurada sana bir müdahale yapacağım.
Barış Alper Yılmaz.
Hemen sarı kart göreceğim. Livakovic. Gayet yerinde. Nara, lan diğeri nereye gitmiş? Orada bir oyuncum vardı benim.
Güzel bir derbi olacak bence ya. Ben bu derbiyi heyecanlıkla bekliyorum. Bir tarafta Osimhen, bir tarafta Mourinho. Öyle diyorlar ya. Okan Buruk demiyorlar.
<laughs>
Bir tarafta Osimhen, bir tarafta Mourinho.
O ne oğlum, sen Otto ofansife falan mı aldın lan? Direkt hata araya giriyor.
Yok, normal oynuyorum ya. Bir şeye tuşa basmadım. Orijinal olayı varsa bilmiyorum. Hani kadronun belki kendi taktiği ofans.
Gal- Galatasaray buslu. Galatasaray buslu. <laughs> Onu anlıyorum şu an.
Aa, koşmayı bırak.
Mustafa. Abi şu paslar bu arada, paslarım yarıda benim önceki ayarların aynısı. Ama istediğim yere pas geçmiyor.
Biraz ayarlar değişik ya bu şeyde yirmi beşte. Aynı gibi gözüküyor ama tam aynı değil. Hani plaseler başta gidiyor falan, değişik.
Yok değil zaten.
Şöyle.
Daha bir değişik e, olmuş. Fred verdi. Szymański en dıştan.
Bu arada bana sürekli soruyorlar. Bana sana da sürekli soruyorlardır. Oyun almaya değer mi diye. Arkadaşlar Ultimate Team bu arada tehlikeli atak. Ee, Ultimate Team oynamıyorsanız bence indirimi bekleyin ya da Game Pass'e gelecek Mayıs ayında. O zaman oynayabilirsiniz bedavaya, sınırsız.
Evet.
Game Pass'iniz varsa bedava yanlış olmasın.
Biz Ultimate Team için hep ön siparişte arıyoruz. E, yapacak bir şey yok. Onun oyunum kastı. O oyuncu ondan oraya kadar gitti. Onu da belirteyim.
Aa, offside yok.
Offside yoktu zaten. Diğeri kanka oyuncu ta ebesine gitti ya o da.
Oyuncu Modric.
O, o bozdu offside'ı. Oyunum kastı gitti ya.
Ben de onu dikkat baktım ona da yine de o, o pozisyon kaçtı mı diye şüphe ediyordum. Onu gördüm pas verirken ama tam verirken gitti mi diye bir baktım.
Hocam ne oluyor?
Bu arada
Samuel'imi tutmayın hocam. Tadic.
ay
Tadic yatırdı.
Tadic.
Zeko. A, lan, lan ne oluyor?
Uf.
Bu arada benim kamera açım asla değil bu arada.
Şöyle bir takıma.
Ben telede oynamama rağmen eski oyunda.
Tele biraz değişik değil mi?
Bu tele değil.
Tele biraz değişik gibi.
Bu tele o tele değil. O yüzden e, şutlarım biraz kötü oluyor olabilir.
Aynen, ben de öyle düşünüyorum. Offside.
Ya al-, alışma sürecim olabilir o yüzden. Bir topuk pası verelim şuradan. Oosterwolde. Szymański. İsmail.
Szymański nasıl söyledi ona?
Szymański. <laughs> Şi. <laughs>
Szymański.
Osimhen'i durdur. Hop. Kime atıyorsun? Allah aşkına.
Attı işte.
Attı da yani ta forveti getirdi.
Samuel.
Offside bu arada. Açık ve net.
Offside o. Bir zahmet olsun yani, açık.
Açık ve net offside o.
Ama FIFA'ya güvenmiyorum. FIFA bazen offside vermiyor, bazen veriyor. Olmadık yerde falan.
Yok o kadar da değil kanka. Offside konusunda hata yapmıyor.
Artık yapmıyor mu? Ben Karagümrük kariyerinde yıllar önce.
F C yirmi dörtte de yapmıyordu. Ha yıllar önce ayrı. Ah tam doğru oyuncu da kayacaktım. Bu arada Galatasaray yine gümbür gümbür geliyor.
Oo, kötü bir pas.
Pas geçmedi.
Tercihi belki de.
Fred. Kalk yerine yat dediler Fred'e.
Oo, güzel araya girdi.
Yerinde müdahale Rebiş'ten. Abi neden? Bu pas olaylarını falan düzeltme lazım. Osimhen yapacak bir şey yok.
Osimhen.
Hiçbir şey yok. Şu R T çalışmıyor arkadaşlar, onu da belirteyim.
Ya arkadaşlar bazı tuşlar değişik.
<laughs> Belli bug'lar var. Daha oyunu başta başlaması yaptık. O yüzden evet.
Bazı şeyler çalışmıyor aynen.
Derbi şansımıza böyle denk geldi. Bir ay sonraki derbilerde inşallah sorunlar düzelecektir.
Trabzon Beşiktaş maçını da oynarız. Yakın zamanda o var zannedersem.
Evet. Ee, bu arada
Yok, Trabzon Beşiktaş maçı geçti. Pardon, yanlış söyledim.
şey de oynayabiliriz.
Beşiktaş e, Galatasaray maçı.
Evet, Trabzon Beşiktaş bir bir biten maçı söylüyorsun. Allah! Bak beni konuşturtup adam gol atacaktı bak. <laughs>
Ulan bu üç sıfır çok tehlikeli skor ya. Benim aklıma başka şeyler geliyor <laughs> üç sıfır deyince.
Ee, bu arada e,
Galatasaray'ın üç sıfır yendi.
Ne oldu kanka?
Unuttum. Bak bak buna sarı veriyor, düşün.
Ne yaptın lan?
Hiçbir şey yapmadım.
Nasıl fa bu faul miydi bu?
Kolmana hafif dokundum, düşürdüm.
Bu faul bile <laughs> yani o çok karışık. Faul bile olmayabilir o.
İşte onu diyorum. Bunları düzeltmeye lazım. Bu abartı sarı çünkü. Hafif itmede de hani artık Fuare Hoca falan söylenmişti gerçi ama bu kadar abartı olacağını bilmiyordum ben.
Evet.
Çok güzel bir orta ama bizimki topu unuttu bu. Zıplamayı bile düşünmedi.
Aa, ne oldu? İlk yarı bitti. Aa, çok hızlı bitti sanki.
İlk yarı bitti büyük tane. üç sıfır skorla. Ne diyecektim ben?
Hiç hoş olmayan bir skor.
Ha arkadaşlar bu arada belki bir ümit bu finalleri oynayacağımız sahalar olduğundan dolayı e, hani Avrupa'daki temsilcilerimizin bazı maçlarını, hepsini de değil, oynayabiliriz belki bir ümit. Bunlarla ilgili de benim benim kararda.
Önemli maçlarını oynayabiliriz belki. Galatasaray,
Niye Galatasaray'lasın dedin lan?
Tottenham, Fenerbahçe.
Terbiyesiz. <laughs> Başakşehir'de var orada.
Yok, büyük maçları diye düşündüm ya.
Koskoca.
Fenerbahçe, Manchester United, Beşiktaş, Frankfurt gibi.
Ne olabilir? Belli maçlarını işte dediğim gibi yani eğer uygun olursam o gün, o günün gündüzü falan.
Oh!
Bak mesela saçma sapan bir şey. Bir de kırmızı görürsek utanmadan.
Kırmızı da görmez herhalde. Sarı gördü.
Ya sarı görecek hiçbir şey değil yani.
Bakalım.
Omuz omuza mücadele. İt, bak. Bak bir elledi bir, bir şey yaptım orada.
Ulan kendini atmış Osimhen. Osimhen kendini atmış.
Bir, bir tuttum kanka.
Osimhen kendini. Bence kendini atmış Osimhen. Ben öyle düşünüyorum.
Kanka bence bunu atmazsın diyecektim, attın.
Bence bunu atmazsın desen atmazdım. Oğlum bir biraz geç. Ben de yukarıda Galatasaray skoru yazmıyor kanka. Fenerbahçe sıfır yazıyor, Galatasaray yazmıyor.
Ama bazen şey bu koruyor. Şimdi değiştirebiliyor muyum peki?
Geçsene.
Aa, arkadaşlar ben hiçbir türlü oyuncu değiştiremiyorum. Müthiş yani.
Ha, oyuncu değişti.
Bu moddaki yine değiştiremiyorum yani.
Yine mi değiştirmiyorsun?
Önden yedek.
O çok kötü lan.
Çok saçma yani. Benim büyük dezavantajlarım var. Hiçbir türlü oyuncu değiştiremiyorum. Acaba Kur'an değiştiremiyorum.
Bu arada stadyum da çok güzel ya.
Ben şu an buradan geçemiyorum da.
Stadyum gelmesi çok iyi oldu.
Devam da diyemiyorum.
Devam da mı diyemiyorsun?
Evet, bunu yirmi altı saniye bekleyeceğiz. Güldür güldür.
Hayda, çok çok bug var ya.
La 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 la. Evet, belli bug'lar var.
Bu arada golleri gösteriyor.
O inşallah ileride zamanda düzeltecekler onları.
Osimhen çok büyük performans sergiledi bu maçta kanka.
<sighs> Aynen.
Bütün golleri galiba Osimhen attı.
Bu arada belli reytingleri de buradan görüyorsunuz. Hazır ben değiştirmiyorken.
O sırada oyuncu üzerine bakıyorum.
Zaten otomatik değiştirme tuşu bug'lıydı. Üzerine onun da bug'lı olması benim hiçbir... O zaman sen de yapma.
Ulan çok kötü.
Şeylik olmasın.
Tamam ben de yapmayayım. Tamam ben de değiştirmeyeceğim.
Eşit şartlar olsun en azından. Ama ben de sarı kartlar büyük tane büyük cezalara yol açacak. Onlara dikkat etmem lazım. Özellikle onları çıkarmaya çalışıyordum. Öyle bir şey yok.
Bu arada Bright Osayi Samuel aldı topu.
Osayi Samuel maalesef Ferdi ile oynamak çok isterdim. Şöyle bir pres yapmak istedim.
Ferdi çok güzel almışlar orada ya.
El kapalı şekilde savunma geldi Galatasaray savunmasından.
Çok güzel bir pas.
Oha!
Uf! Gole bak.
Bu arada kalecileri biraz zayıflattıklarını fark ettim.
Gole bak.
Kaleciler geleni geçeni yer modunda şu an ya.
Ben o kadar detay bakmadım ama. O kadar bakmadım. Ben de şey, e, Rush'ta çok yiyorlar gol. Rush'ta çok basit gol yiyorlar.
Yani Rush'ta evet zaten çok yiyorlar da.
Onu bayağı önemli. Bu arada bu açı çok güzelmiş. Futbolcu bakış açısı.
Aa bak bu şey kamerası bu halı sahada e, bazıları takar ya kamera, YouTuber'lar vardır.
Aynen.
Onların kamera açısı.
Aynen.
Bu arada beş sıfır skor olmaz da hani siz skor tahminlerinizi söyleyin.
beş mi oldu? O kadar olmaz.
Şey yapabiliriz.
Arkadaşlar biraz bug var oyunda dediğimiz gibi, hani istediği tuşa balan basıyor, Batu saymıyor. Onun da etkisi var skorda.
Evet. Bir de e, platformlarınız farklı arkadaşlar.
Bir de morali bozuldu galiba takımın.
P C'de daha çok bug var. Ben P C'den oynuyorum.
Evet.
Berk e, biraz daha şeyden oynuyor. O yüzden belli şeyleri var. Ulan ben konuşurken inadına gol atmaya devam etmem peki.
Kanka oynamıyor mu?
<laughs> Yani yok oyna da.
<laughs>
Kendi takımına da altı atmazsın yani. Bir şey konuşuyoruz, anlatıyoruz.
Kanka şu an kendi takımım gibi hissediyorum.
Sen full dikkat oynayabiliyorsun ya, ben konuşurken oynayamıyorum. O, o, o şeyden de yararlanıyorsun ekstra. Zaten dezavantajlı.
Onun da etkisi vardır arkadaşlar. Hani ben de konuşayım istersen ama ne konuşayım? <laughs> Onu düşünüyorum.
Bir şey anlatıyor bir anda geliyor full dikkatle şey. Ya abi neden kasıyor ya bu oyun bu arada? Seninle aramızdaki bağlantıdan dolayı bu arada Almanya'dan katılıyor belki.
Ee, Almanya'dayım ya ben. Ee, sen Türkiye'de arada biraz ping vardır.
Beatbox yapacak.
Yani o kadar fazla etkilemedi beni. Ben eskiden internetim daha kötüydü ya benim hani Türkiye'deyken.
O zamanlar çok kötüydü zaten ya.
Ondan daha iyi bence.
Hiç oynayamıyorduk.
<laughs> Ondan hiç oynanılmıyor. Şu an gene bak şu an dondu biraz. Güzeldi. Ee, şöyle verelim. Yan yana oynasak daha iyi olurdu ama o imkana sahip değiliz arkadaşlar.
Adam beni iki lira Almanya'ya davet ediyor.
Bardakçı. Evet. Davet ediyorum. Ama gelmiyor. İş teklifi bile yaptım ya. Oha.
Ah!
Oha direkt.
<laughs> Evet, direksiz bir videom yok benim ya. Göztepe videosunda da direkt vurdum utanmadan.
Orada da mı vurdun? Aa bu arada çok güzel araya girdin.
Orada da vurdum. Güzel orta.
Offside olması lazım.
Ya abi bu ka- kafaları niye çok kötü ya?
Offside de yok.
Offside de yoktu.
Aa çok büyük hata.
Artık bir şeref golü atalım.
Evet.
Şöyle bir bakalım.
Zeko.
Aa, çok kötü pas verdim.
O da Fofana Kayseri maçına yetişmeyecekmiş. Kondisyonu sağlasın diye, sakatlanmasın diye bizim reis.
Yetişmeyecek miymiş?
Ya kondisyonu tam hazır değilmiş çocuğun. O yüzden o maçta sakatlık yaşanmasın diye.
Hmm.
O, o saysam yer vur oğlum. Anasını avradını bu ne?
Direkt.
<laughs> İşte böyle şeyler görmek istiyoruz biz bu videolarda. altı sıfır falan diye konu.
Çok iyi. Aha, bak.
Nereye attın lan? Oraya atacağımı bilseydim oraya koyacağım.
Aslan bir yavaş gidiyor gerçekten bu sefer ha.
Aa.
Eskiden bu arada kaleci bravo. MUSLERA.
Oh! Hocam penaltı.
E, e yok öyle ama. Top çıkmış, korner olmuş.
O zaman al sana.
Aha!
Fred! Fred! Dur, gol sevinci nerede?
Evet.
Ha bak e, kanka ara pası tuşu yerine şey, ara pası ne alaka? Şey tuşu. E, şut tuşu. Artık e, gol sevincine geçiyor direkt. Şey e, pas tuşu yerine.
Aa, şu tuşu mu?
Aha.
Tamam.
Onu da şey yapmış olalım.
Aa, bir de duydun mu Fenerbahçe'nin golü diye böyle anons yaptı.
Aa, bu arada sen şeyi an, fark etmedin. Rush modunda hiç Türk oyuncu almadık Rush modu denerken sen de. Ben Göztepe'de full Türkçe konuşuyorlardı. Beşiktaş'ta oynarken.
Nasıl yani?
Rush modunda Türkçe pas ver, e, şey yap. Hadi kurtar, bravo kale falan böyle e, sesler vardı. Ağzına vurduğumun her şeyde.
Aa, öyle konuşmalar mı vardı?
Baya baya öyle. O Meksikalı spiker dediğimiz büyük tane Meksikalı bir oyuncu olabilir. O çok bağıran. Ama spiker de bağırıyor genelde. Doğru. Spiker de olabilir. Ona emin olamadım o şeyde.
O spikerdir ya. Her- herkes bağırıyordu.
O büyük tane spiker ama şeyde var.
Ben
Kariyerde e, bayağı konuşmalar var. Bir tane de İtalyan oyuncum var. İtalyanca konuşuyordu. <laughs> Alt yapımda. İtalyan oyuncu olduğunda. Bu arada orta çok ilginç.
o çok iyiymiş ya. Pas mı?
Ah! Nasıl alamadın onu? Uyudu. Vay. Bakkara çakkara. Ulan şimdi bir müdahale yapacağız yine nasıl? Ya şimdi oldu mu bu? Ona çarım deneme o sarı kart.
Aa!
Vay ballı vay.
Biraz balık. Bunu kabul ediyorum. Bunu balık olduğunu, bal olduğunu çok net.
Vay ballı vay.
Dur, şu tuşu sevincini yapsın.
Bu bir, biraz terbiyesizlik.
Ha, tamam.
Tribünlere hakaret, saygısız. Bak bu Fener'den çıkamazsın bak. Çıkamazsın bu stat'tan.
Bu arada ben de direkt attım ama ben ballı olduğum için önüme düştü. <laughs>
Direkler e, içeri girmesin diye sahaya bile düşmedi. Sağ olsun. Direkt out'a gitti.
Aynen, sen de sahaya bile düşmedi. Evet.
Oy çarım iyiydi ama beni tutmasan daha iyiydi. A Lan kastı, ben aşağıda pas atmadım İsmail. Artistlik yapma, ben yukarı pas attım.
İsmail pas.
Yukarı pas attım. Kastıktan sonra mı ayarım bozuldu bilmiyorum. Çok güzel girdik araya.
Güzel müdahale.
Abi araya giriyor falan ama bazen ayaktan açma oluyor.
Bu arada arkadaşlar diğer derbilerde daha kaliteli maçlar oluyor. Bunu şey yapmayın. Biraz da konuşma.
Çok bug var ya.
Hem bug var hem de konuşurken biraz şey yapıyoruz. Bak demin konuşurken mal gibi <laughs> seni sürdüm mesela.
Evet.
Diğer derbilerde başında konuşur.
Ya,
Derbi anında çok detay eklemez. Bir skor tahmini söyler. Hemen maçı şey yaparız. Bayağı da derbi videosu çekmediğimizden onun heyecanıyla konuşuyoruz.
evet bayağıdır yapmıyoruz. En son yine Galatasaray Fenerbahçe yapmıştık herhalde ya.
Büyük ihtimalle.
O da daha PES zamanında.
Ama
FIFA mı PES mi?
abi hiçbir pasta geçmezlik olması harika.
Şu an sende e, e, momentum olabilir bende. Ondan dolayı da geçmiyor olabilir.
Büyük ihtimalle öyle. Bitti.
Ha maç bitmiş.
Evet.
Ben de diyorum faul mü oldu?
yedi ikilik bir skor ama bu skoru böyle görmeyin. Ee, ben şahsen bu derbide yani iki tarafında güçlü şeyler var ama Galatasaray bir tık önde görsem de berabere bitme ihtimalini düşünüyorum bu derbide. Fener'in sahasından dolayı.
Yok ben ben e, Fenerbahçe'yi kuvvetli görüyorum. Fenerbahçe'nin kazanacağını da düşünüyorum. Galatasaray'ın durumları iyi değil. Ama e, derbilerde belli olmaz.
Evet. O zaman bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Na, neye basıyorduk? <laughs>
<laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.